Arkadaşlar İnovapin'de bir çekiliş başlattık. Açıklama kısmındaki linkten bu sayfaya geliyorsunuz. Bunları doldurup kayıt oluyorsunuz. Çekilişler kısmına geldiğimizde burada bizim çekilişimiz görünüyor. on dört gün süremiz var, mutlaka katılmayı unutmayın diyoruz. Arkadaşlar mutlaka tenzili videoyu da izlemeyi unutmayın. Kanalda birçok eğlenceli video var.
Dönüyorlar.
Allah kahretsin ya. Bu şerefimi de kaybe... Ana!
Dön amına koyayım. Dön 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 dön, hepsi burada ya.
Vito da nane yedi. Hadi lan. Hadi lan.
Helalsin mesela.
İyi iyi. Ama biz bir kill bile alamadık. Klasikten <laughs> devam ediyoruz. Bunu benden alın ya. Niye hep ben Spike'da?
Biri double'da, diğeri de side'da.
Tamam.
Helal be.
Şimdi kaç kill aldık? iki kill. Bakayım. Lan Vito.
Böyle çok orta eserler atabiliyorsun
İste iste vandal iste Vito. Tam kalkan çek.
Eyvallah.
Alırım ama vandalını dedim.
Ya amına koyayım.
O ne biçim bir vuruştu ya?
Ananı ya.
Ya bunu arkaya atacaksın işte. Bunu böyle atma amına koyayım.
Lan bunu bizim kime at? Dön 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 C'ye dön.
Önünde Jett.
Orospu evladı neredesin ama?
Ona göstermesek de olur.
Gösterme, gösterme ya. Bırak ölsün adam amına koyayım ya.
Ya ananı sikeyim, geldiği yere bak ya.
Kanka bu ne ya?
Lan. Yedi de keşke.
Şu an dönüyorum. Ananı göt.
Gelme buraya gelme.
Artık amına.
Gösterme.
on bir gidiyorum amına koyayım, çıldıracağım.
Ya ananı s**eyim ya. Her yerde karşıma çıkıyor.
İbnenin evladı.
Cyber kırk sekiz.
elli iki. Sky'ın da canı yok. Canı yok onun.
Ananı sikeyim, oyun gitti. Oyun gitti. Ha geldi. Kuş geldi.
Tejo düşürme silah.
Benim köpeği aldım. Aa, iki attı.
Helal. İyi.
Orospu çocuğu da site'da.
A ne ne? Orospu.
Oğlum B'ye girmiş.
Birden oyna ultim var.
Ulti at bence.
Senin babaanneni s**.
Bence o burada değil. Bak hiçbir özelliği aktif görünmüyor. Ha.
Tamam canım.
Ulti at.
Lan. Tejo ne yaptın Tejo? Tejo, Tejo.
Ya amına koyayım.
Aa, giden tura bak.
Babaannesini sikmek lazım.
Öyle artık orospu evladı. Ya o ananı. Benim bu turu almam lazımdı. Abi çok zor ya. Çok zor. Gerçekten.
Ya ananı sik.
Oğlum bu ne?
I've got your trail.
Abi. Saydım öldüm.
İyisin. Çok iyisin lan sen. Alsana yerden bir tane şunu amına.
Helalsin be.
Nasıl siktir. A var çabuk.
Short. Short'tayım neler?
Duvar geçiyor bu. Heh. Tamam Jett düştü. Ben piklemem ya.
Chamber'ın canı yok. Yerine Chamber'ın canı yok seksen beş.
Backside'da backside.
Hayır ya. O da backside.
Duvar kırıyor.
Arkada back.
Duvar.
Solun gelebilir. Evet geldi. Helal be.
Helal lan sana.
Çok piklemeyelim. Yapmayın işte.
Ya ananı s**.
Chamber da midde. A'ya kuruyor.
Ada ada.
Şaka mı ya?
Aha.
Hayır ya. Nasıl sattım? Nasıl satarım ben ya?
Bilgisayarın altı.
Bu durumda çok soğukkanlı olmam lazımdı ya.
Soldan çıkacak. Helal lan sen.
Ah be! Yemin ederim içime oturdu ya o vuruştan sonra.
Lan window var.
Vandal öldüm. kırk vurdum ama Clove'a. B.
Arkada da orospu çocuğu harbiden.
Sağında biri.
Yerin çok kötü. Karşıya hiç.
İki attı.
Can az bu arada.
Eline sağlık.
Of.
Kanka bu Claw nasıl ölüyoruz ya? Ad
Bak Tejo Sage var, şu turu kaybetmeyin.
Mid var.
Ulti açtı bu orospu çocuğu. A var, A var.
Mid var. Arkalayacak.
Ya siktir. Kimse ölmedi mi? Bu ultileri niye bu kadar kötü atıyor bu?
Ya ana.
Amına elli bir Sky.
Evet.
Kaybet ya. Oynayamadım amına koyayım. Pardon.
Of, çok zor ya. Çok zor. Çok iyi. Tamam.
Jett arka. Arkadan geliyor.
Bu çocuğu.
Short var.
Bu çocuğu.
Galiba. Bizim Phoenix Karabük'e benziyor.
Sikeyim.
O da beş kişiyken kullanıyor.
Ağzıma.
Last player standing.
Three.
Spike. Oh yeah! Monster on the One enemy remaining.
Grounded.
Oy.
Oops.
Abo.
One enemy remaining. Clutch.
Lan şaka mı lan bu adam?
Evet.
Last player standing. One enemy remaining. Clutch.
Beş gemi. Ananı. Kayıyor, anana kayıyor.
Adamı hem Jett ooo Jett sattı.
Sağ solda solda solda.
Lan bir sus.
One enemy remaining.
Sağda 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 sağda. Sağda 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 sağda.
Yine moralim bozuldu gördüğünüz gibi. Neyse, güzel bir maçtı. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, mutlu kalın.